Arkadaşlar merhaba, Teker Üstü Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlere kendi aracım olan Hyundai i20'nin kullanıcı deneyimlerinden, kendi yorumlarımdan bahsedeceğim. Araç şu anda 10.300 kilometrede diyebiliriz artık. Bu süreçte neler yaşadım, yakıt tüketimi, hangi araçtan geçtim, bunlara dair kısa bir kullanıcı yorumu paylaşmak istedim. Arkadaşlar ben bu aracı 2024 yılının Mayıs'ın sonuydu. Hani Haziran başı o aralıklarda aldım diyebiliriz. O dönem 985.000 TL'ye aldım. Tabii bana hani yine maliyeti 1 milyon 15 bin lira civarına geldi. Alış, satış, ekspertiz, bu süreçler. O dönemden bu zamana 10.300 kilometre yaptım. Aracı aldığım zaman araç sıfırdı. Ancak bayiden almadım. Bir galeriden satın aldım aracı. Haliyle araç 2023 model. 2024 yılında aldığım için yıllık bakımının yapılması gerekiyordu. Aldığım gibi zaten ilk işim servise bakıma gitmek oldu. Araçta şu ana kadar bir arıza sorun olarak yalnızca servise gittim bakım için. Klasik yağ filtre bakımı. Bunun harici bir şey yaşamadım. Bunlar da zaten garanti dışı kalmaması için aracın mecburiyetten yapıldı. Yani bütün hani sıfır parçalar, filtreler falan yenilenmiş oldu bu dönemde. Ben bu araca, bundan önceki aracım Fiat Egea'ydı. 1.3 Multijet Easy paket en boşuydu. Ondan doğru geçiş yaptım. Ancak Egea'ya çok fazla bindiğim söylenemez. Egea ile hani çok fazla kilometre yapmadım. Çok uzun bir süre kullanmadım. Ondan önce daha çok kullandığım, daha yüksek kilometreler yaptığım Peugeot 308 marka aracım vardı. 2011 modeldi. Benzinli 1.6 VTI motor olarak geçen. Ondan geçtim. Aracım donanım olarak en full paketi değildi. Ancak şöyle söyleyeyim, orta donanım paketinde bir araçtı. Buna rağmen araç doluydu. Hani katlanır aynasına kadar dışında, içeride zaten temel özellikler vardı. Dışında da katlanır aynasına kadar çoğu özelliği mevcuttu. Ancak hani bu donanım özelliklerinden ziyade, tabii ki o bir C segmenti araç, bu bir B segmenti araç. Ama kullanım zevki olarak Peugeot yani 10 gömlek üstünde diyebilirim. Tamam, birisi B, birisi C segment ama birisi 2011 model, birisi 2023 model. Hani bunu da bu şekilde nötrleyebiliriz aslında belki. Hani koltukları, süspansiyon yapısı, virajlarda verdiği güven hissiyatı, oturum pozisyonu, yani her şeyi benim çok memnun olduğum bir araçtı. Daha sonrasında ben tamamen model yükseltmek, hani aracın maddi değerini artırmak amacıyla bir değişikliğe gittim. Bunu alacağım dönemde de açıkçası niyetim de 2015-2016 benzinli dizel fark etmez bir Audi A3 almak vardı. Yani şu ikileme düştüm. 2015-2016 model bir A3 mü veya hani başka bir model mi? Bu da herkesin kendince başka beğendiği modeller tabii olabilir. Yoksa 0 kilometre bir i20 mi, Clio mu, Egea mı? Bu şekilde bir ikileme düştüğümüz zaman beni bu aracı tercih etmemde ön plana çıkanlar ne oldu? Otomatik bir araca geçiş yapmak istiyordum. Daha önceki araçlarımın tamamı manuel vitesli. 0 kilometre olması beni cezbetti. Ayrıyetten şu anda kullanmış olduğum Steel Plus donanım paketli aracım. Steel Plus hani en full'ü 1.6, ancak en full'ü arasında çok bir fark olduğunu söyleyemem bu makyajsız kasalarda. Hani onda ne var? Hayalet gösterge var buna ekstra olarak. Bu bölmelerde, kapı içlerinde yani onun bu aradaki donanım farkları, aradaki fiyatı da göz ederek baktığımız zaman çok fazla bunun da üst paketi olan elit pakete alma, tercih etme ihtiyacı duymadım baktığımız zaman. İhtiyaçlarımı donanım olarak karşılıyor mu? Fazlasıyla karşılıyor. Bütün temel özellikler mevcut. Baktığımız zaman kablosuz şarjına kadar da bulunuyor araçta. Çalışması da güzel. Ekranında Android Auto'su, kablosuz CarPlay'i, hani bunlar da bulunuyor. Yani temel olarak baktığımız zaman bütün ihtiyaçları bu Steel Plus donanım paketi karşılıyor. Tasarım olarak baktığımız zaman bu pakette, bu makyajsız kasalarda sunroof'ta standart olarak geliyordu. Opsiyonel olarak gelmiyor. Bu da dışından araca baktığımız zaman yani görüntü kalitesi olarak, görüntü itibariyle, şıklık itibariyle çok güzel bir hava katıyor araca. Şimdi birazcık aracın kronik problemlerinden bahsedecek olursak, aracın kronik sorunları olarak internetteki araştırmalarım sonucu da kendi başıma geleni de belirteceğim. Ya internette okuduklarım, kornasında mesela problem olabiliyor aracın. Ondan sonra cam açma, kapama, bu konuda problemler olabiliyor. Bazen takılmalar veya açtığınız camı tekrar kapatamıyorsunuz.
Bunlarla alakalı problemler yaşayabiliyorsunuz. Ancak en çok rastladığım soruna gelecek olursak, bu benim de başıma geldi. Akü problemi diyebiliriz arkadaşlar. Bu araçlarda kullanılan aküler örneğin Hyundai'nin bir Tucson modelinde kullanılana göre daha düşük kalitede, daha kalitesi düşük markalar tercih edilmiş. Hani bunu servisten benim kendi duyduğum, servisin bana ilettiği bu şekilde. Artık hani bundan dolayı mıdır, akünün markasından mıdır, yoksa araçla alakalı akünün şarj etmesiyle bağlantılı bir problem midir bilmiyorum. İnsanlar çok kez akünün kendi kendine bittiğini, yolda kaldığını söylüyorlar ki benim de başıma geldi. Aracı kullandım gün içinde. Hani bir yere gittim, park ettim. Yarım saat sonra çıktığım yerden arabayı çalıştırmaya çalıştırdığım zaman akü tamamen kendini bitirmiş. Daha sonrasında işte takviye ile falan olduğumuz yerden ayrılıp yeni bir akü almış bulunduk. Bunun haricinde ise cam açma kapama sorunlarından bahsediliyor. Ben cam açıp kapamada bir sorun yaşamadım ancak hani ayda bir, iki ayda bir kendini hatırlatan bir problem camıyla alakalı aracım bulunuyor. Bu da nedir? Camı açıp kapatmaya çalıştığım zaman cam normaldeki kadar ne hızlı iniyor ne hızlı çıkıyor yukarı. Ayrıca inip çıkarken ciddi bir şekilde ötüyor. Hani resmen sanki içinde düdük var gibi cızırtı sesiyle beraber cam öterek aşağı yukarı hareket etmeye çalışıyor. Daha sonrasında ben buna bir şey yaptırdım mı? Yaptırmadım. Kendi kendine bu problem de düzeliyor. Ancak bir iki ayda bir falan, hani sebebini bilmiyorum, hiç araştırmadım da sormadım da. Yani gün içerisinde kendi kendine düzelebiliyor bu sorun da. Bunun harici benim bir sorun yaşadığım söylenemez. Ben araçtan genel olarak donanım olarak, tasarım olarak biraz önce de belirttiğim gibi memnunum. Memnun olmadığım bir yön, şunu belirteyim. Aracın yakıt tüketimi inanılmaz derecede fazla. Şöyle söyleyeyim, yaz aylarında 7,5, 8, 8,5, 9, hani kullanım şekline göre bu aralıklarda seyrederken şu anda Ocak ayındayız. Çok soğuk bir şehirde yaşadığımız da söylenemez. Hani bir doğu bölgesindeki iller kadar soğukta da yaşamıyoruz. Ağır kış şartlarında da yaşamıyoruz. Ancak yakıt tüketimi şu anda ekranda da görünüyordur. 12,5 litre gözüküyor. Ben daha sonrasında bunu geçen kendim de manuel olarak hesap ettiğim zaman 4 lira 50 kuruş, 4 lira 60 kuruş civarı, yanlış olmasın, o civarlarda bir ücret çıkmıştı kilometre başına. Kış lastiği mi bu kadar etkiledi? Araca tabii kış lastiği aldım, onları taktırdım. Kumho marka. Hani bu mu bu kadar etkiledi? Yoksa başka bir problem mi var?
Hani yol bilgisayarı yanlış desem kendim ölçtüm. Ölçtüğümde de bu rakama yakın verilere ulaştım. Ya yakıt tüketimi çok fazla. Bu aracı alacaklar. Bu motor zaten 1.4 MPI motorlar LPG'ye tamamen uyumlu. LPG'siz kullanmalarını çok fazla tercih etmem. Tabii onun da bir handikapı var. Araç zaten çok performanslı olduğu söylenemez. LPG ile birlikte performans düşüklüğü biraz daha yaşanacaktır. Ancak yarı yarıya bir yakıt ekonomisini düşündüğümüz zaman tercih edilebilecek bir durum LPG. Ben neden taktırmıyorum derseniz, bir garanti dışı kalmaması için araç alınırken bayiden sonuçta LPG taktırılmadan alınmış. Şu anda kendim taktırsam garanti dışı kalacak araç. Ayrıca çok uzun vadelerde bir arabaya binen bir insan da değilim. Hani bunu değiştireceğim zamana baktığım zaman aşağı yukarı hesaplamalarıma göre bana taktıracağım LPG'nin avantajını çıkarmıyor. Yani bu sebeple ben LPG'yi tercih etmiyorum. Biraz yakıtına katlanarak biniyoruz. Bir de yol bilgisayarı demişken yol bilgisayarı, internette de buna dair bazı şikayetlere rastladım. Yol bilgisayarım yaklaşık bir ay kadar bir süre bozuldu. Yani doğru veri, hiçbir veriyi göstermiyordu. Yakıt tüketimi 40 litre, 50 litre, 60 litre, çoğu zaman 99.9'da takılı kalıyordu örneğin. Ya bu tarz sıkıntılar yaşadım. Ya bunun için de bir şey yaptığım söylenemez. İnternetten baktım. Başka şekilde bunu yaşayanlar da olmuş. Aynı onlarda da 99 litreler falan gösterildiği. Bu i20 modellerinde eski kasası, bu kasa, makyajlı kasası fark etmez. Yaşayanlar olmuş nadir de olsa. Bunun için de ben herhangi bir şey yapmadım. Kendi kendine şu anda düzeldi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 12,5 litreleri gösteriyor. Ya bunun harici ben aracın dediğim gibi yakıtı göze alındıktan sonra segmentinde tasarım olarak da beğendiğim bir araç, alınabilecek bir araç olduğunu düşünüyorum. Ben sadece memnun olmadığım sürüş hissiyatı tarafından bahsedecek olursak arkadaşlar, virajlarda kesinlikle güvenli hissetmiyorsunuz. Yani normalde başka bir otomobilin 150 ile 160 ile girebildiği virajlarda bu da giriyor. Hani girdiğiniz zaman takla atmıyorsunuz. Ondan bahsetmiyorum ancak yani o kadar korkulu dönüyorsunuz ki orayı. Hani o güven hissiyatı sıfır diyebilirim. Yani çok keskin virajlarda da 120'de 130'da bile yoldan açıldığı benim başıma geldi. Kışlık lastiklerle beraber. Hani yazlık lastik falan olsaydı muhtemelen zaten orada toparlayabileceğimi düşünmüyorum. Kışlık lastikli olmasına rağmen aslında orada beklediğimden daha kötü bir viraj performansı yaşadım. Ya bunun haricinde zaten çok fazla araçta bahsedilecek bir olumsuz bir yön yok. Ben aracımdan hani bu bütün anlattıklarıma rağmen genel olarak baktığınız zaman memnunum. Şimdi Segmentindeki rakipleri hani Clio en büyük rakibi belki. Volkswagen Polo, yani Seat Ibiza. Ya bu tarz araçlar B hatchback kategorisinde bu aracın rakipleri. Ya tabi Volkswagen Polo'yu tercih etmek isterdim. Ancak 0 kilometre bir Polo'ya çekilen fiyatlar o kadar afaki rakamlar ki ben bir B hatchback araca bu kadar fiyat bilmiyorum. Benim şahsi düşüncem fazla olduğunu düşünüyorum. Bunun yerine başka C segmenti birkaç yaşında ya da daha farklı B kategorisinde örneğin hani Clio'lar. Clio mesela buna göre daha iyi yol tutuyor. Tasarım olarak kişiden kişiye değişir. Hani onun beğeneni ayrıdır, bunun beğeneni ayrıdır. Performans olarak da tasarım olarak da Clio benim aslında beğendiğim bir araç. Ancak biz hani tercihimizi bundan yöne kullandık. Sıfır fiyatlarında aracın biraz bahsedecek olursak artık 1.4 MPI motorlu bir i20 satılmıyor. Bayilerde bulamıyorsunuz. Sadece 1.0 turbo ve 1.2 MPI yani 1.2 atmosferik manuel vites seçeneğiyle tercih edebiliyorsunuz. Bu da 964 ya da 984 bin lira civarına sıfırını alabiliyorsunuz. 2024 model satış fiyatları bunlar. 2025'ler arasında da çok bir fark yok. Otomatik vitesle beraber tercih edilen turbo motorlularda Jump, Steel ve Elite olmak üzere 3 donanım paketimiz var. En boştan en dolu olacak şekilde. Jump'ları 1 milyon 100 bin liraya, Steel'leri 1 milyon 200 bin liraya, Elite'leri ise 1 milyon 300 bin TL bandına satın alabiliyorsunuz. Şöyle bir bağlayacak olursak performans beklentisi olmayan ancak sorun, sıkıntı yaşamak istemeyen insanlar gönül rahatlığıyla tercih edebilirler ki bu fiyat bandında şu an sıfırda olsun ikinci elde olsun bu kadar bol donanım veren, hani sunroofuna kadar öyle söyleyeyim, bu fiyatlarda başka bir araç markası şu an Türkiye'de ne yazık ki bulunmuyor. Bu yüzden i20'ler bence Hyundai grubu daha doğrusu sıfır araç almak isteyip de veya bu fiyat aralığında bir araç almak isteyip de aklında başka modeller olan insanların dahi bir kere bir hani bu markayı da bir ziyaret edebileceği bir model olduğunu düşünüyorum. Çünkü işin içine girdikçe bu donanımı, bence tasarımı, fiyatıyla cezbeden bir model. İkinci el satış hızı da aracın güzel. Piyasada çokça tutunmuş bir marka modelden bahsediyoruz. Benim düşüncelerim bu şekilde. Aracımdan ben genel olarak memnunum. Sizler de başka sorun, sıkıntı, bir problem yaşadıysanız veya dediklerimde bir katılırsınız, katılmazsınız.
Ya da yardımcı olabileceğiniz başka bir konu olursa eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki araç videosunda görüşmek üzere.